Thunder virajlarda çok esnetmen arabayı, tamponu sürtmesin lastiği. Tamam abi, ona özellikle dikkat ediyorum. Kahvaltı yaptığımız yerde düzelteceğiz tamponu.
Evet sevgili seyirciler, yirmi bir Eylül iki bin dokuz e, sabah dokuz. Dün akşam çok güzel e, Mustafa'ların yaylada kaldık. Ne yaylasıydı Mustafa?
E, Salorot Yaylası.
Salorot Yaylası, meşhur bir yayla. bin yedi yüz, bin yedi yüz metre ateş yaktık.
yedi yüz metre yükseklikte. Ee, akşam çok güzeldi bu arada. Ee, ateş yaktık. Hava da açıktı. Yıldızları seyrettik. Sabah dörde kadar ateşbaşı sohbetimiz vardı. Ee, sabahleyin sekiz buçuk civarı hareket edildi. Tekrar Pazarcık'a indik. Pazarcık'ta kahvaltımızı yapacağız ee, ve yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Sizi buranın güzellikleriyle baş başa bırakıyoruz. Tablo arkada. Şimdi sevgili dostlar, e, akşam ateşin başında saat dörde kadar oturduk, muhabbet ettik. Coğrafya çok güzel olunca e, az uykuyla e, zımba gibi kalkıyorsunuz. Sabah çok erken kalkmamıza rağmen e, hiçbir yorgunluk belirtisi yoktu. Zaten e, derenin, derelerin, akarsuların e, sesi bile insanı dinlendirmek için oldukça yeterli. E, çok güzel bir coğrafya. Şimdi yayladan aşağı indik. Biraz önce Mustafa'nın da dediği gibi kahvaltı edeceğiz. Kahvaltımız hazırlanıyor. Ee, ben de istedim ki böyle bir derenin kenarında şu sesi duyun. Ee, zaten Karadeniz'de olanlarınız bu sese çok yabancı değil. Şimdi en büyük lüks, her taraftan su içebiliyorsunuz. Her şey doğal, tertemiz. Biliyorsunuz İstanbul'da biz suya bile dünyanın parasını veriyoruz. Al sana su.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Seni
Şimdi kahvaltı için e, gene çok güzel bir tablonun altındayız. E, burada halkın yaptığı tesisler inanın e, şeyle eş değerde. Yani çok güzel adapte olmuş. Görüyorsunuz mimarisi genelde hep tahta kullanılıyor, odun kullanılıyor değil mi?
Evet.
Bu, bu e, bölgenin şeyi.
Evet, evet.
Fakat e, yolda dün de gördünüz, e, şantiyelerin e, rezaletini anlatmaya gerek yok. Onları görmeniz lazım. E, ama biz bu şirin e, kulübede sabah kahvaltımızı yapacağız. Hadi buyurun.
Asar dereleri bulanık akayısın, bulanık aka. Asar dereleri bulanık akayısın, bulanık aka. Gözlerimin içine sevdalı bakayısın, gözlerimin içine sevdalı.
Yapıyor abi buraya. Şimdi buradan sonra e, biraz uzun bir yol gideceğiz. Onun için dünden beri araçlarımız yollarda. E, onun için Fatih kardeşim ve diğer bütün araç sahipleri araçlarının yağını, diferansiyel yağını, suyunu, direksiyon yağını.
Mot direksiyon yağını gördüğünüz gibi günlük bütün bu kontrolleri yapmak zorundayız. Çünkü aracımızın eee, sorunsuz seyretmesi için bunlar şart. Her gün motor yağına, şanzıman yağına, direksiyon yağına, motor soğutma suyuna, cam yıkama suyumuza, farlarımıza, sinyallerimize her sabah kontrol ediyoruz yola çıkmadan önce. Eee, arabanın bir genel görünüşüne bakıyoruz. Bir problem yoksa e, sonuçta e, tedarikli gidip gerekirse onarttırıp yola devam etmek lazım. Çünkü gittiğimiz yollarda e, tamirci adına hiçbir şey yok biliyorsunuz, dağlardayız.
Evet.
E, şu anda gördüğünüz gibi manzara güzel. Yağ kaçıran bir yer yok, su kaçıran bir yer yok. Periyodik bakımları yaptık. Akü bağlantıları kontrol ettik. Yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım yolumuza devam ediyoruz.
Her gün bunu yapıyoruz.
Evet sevgili dostlar, şu an e, yaklaşık iki bin metre yükseklikteyiz. İleride yaylada otlayan hayvanları görüyorsunuz. Tekrar ediyorum, coğrafya tamamen değişti. on beş dakika evvel ormanlar, kanyonlar varken şimdi coğrafya sadece e, yaylalara, yeşil yaylalara döndü.
I threw it out the windows, came along. Extreme waves I know will part the colors of my sea. Perfect color me. Extreme ways that helped me, that helped me out late at night. Extreme places I had gone that never see any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming through. Extreme worlds alone. Did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this.
Evet, şu an iki bin dört yüz elli metredeyiz, iki bin beş yüz metredeyiz. Artık yol bitti. Görüyorsunuz bozkırın üzerinde, çimlerin üzerinde gidiyoruz. Yaklaşık bir dört beş kilometre böyle devam edeceğiz. G P S ileride bir yola bağlanacağımızı gösteriyor. Umarım bizi yanıltmaz. Böyle devam ediyoruz peş peşe araçlarla. Şu an iki bin beş yüz metreyi gösteriyor, altı metre. Hala tırmanmaya devam ediyoruz.
Like it always does, always does. Extreme sounds have told me, they held me down every night. I didn't have much to say, I didn't give up the
Şimdi bu burada çok ilginç bir şey var. Burada doksan üç Harbi'nde çok büyük bir savaş olmuş. Rus, Rus savaşı biliyorsunuz. O savaşta, e, ölen birçok asker olmuş. O askerler için, e, bir mezar var. O mezarın olduğu yere gidiyoruz. Biraz sonra onu daha detaylı göreceksiniz.
You couldn't even believe I would stand in line for this. It's always good in life for this. Oh, baby, oh, baby, then it fell apart. It fell apart. Oh, baby, oh, baby, then it fell apart. It fell apart. Oh, baby, oh, baby, then it fell apart. It fell apart. Oh, baby. Oh, baby.
Havla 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 havla, dikkat et, yıkıl yıkıl.
Evet, Trabzon Uzungöl'deyiz. Ee, ekibimizden reklamcı abimiz e, Koray Vural abimizle arkadaki manzara ile ilgili konuşmak istiyorum.
Evet.
Abi şimdi arkadaki manzara muhteşem, ee, görüyorsun. E, fakat e, incin top oynuyor aşağıda. Doğru düzgün ne turist var. Yerli turistin bir kısmı da bayram dolayısıyla e, yakın civardan gelmiş bulunuyor.
Evet. Evet.
Bir reklamcı gözüyle burada bir, bir hata var herhalde. Yani biz reklamını mı yapamıyoruz? Nedir sıkıntı?
Yani e, evet, şimdi ben ilk defa bulunuyorum burada açıkçası. Ben bile işte bu yaşta ilk defa buraya geliyorum. E, yani gerçekten cennet gibi bir yer. E, ama hani Uzungöl diye ben kaç kere duydum şimdiye kadar diye sorarsanız e, inanın bu e, çok az bir sayıdır.
Evet, doğru düzgün tanıtım yok demek ki.
Üstelik tanıtımı yok. Ya bir kere tanıtımı yok.
Yani biz yerli turist olarak haberdar olamıyoruz.
Kesinlikle değiliz. E, bir de e, şu da var. Tanıtımını yapılan yerleri de biliyoruz. İşte bir Bodrum, bir Çeşme. Bugün ne hale geldi? Hani tanıtılsın mı o da ayrı bir yer. Çünkü e, ayrı bir e, soru işareti. Çünkü şu anda bir cennetin içindeyiz adeta.
Evet. Tabii bir de buranın tanıtıldıktan sonra aynı şekilde muhafaza edilip edilebilir mi?
E, vallahi edilemez gibi de geliyor bana.
O da değil mi? Hemen e, yapılaşma.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Yani bozulur, e, kesinlikle bozulur. Bu çam ormanları gider diye düşünüyorum ama keşke işte bunu, e, bu güzel yerleri e, hiçbir şeylerini bozmadan e, evet, turizmi açsak yani yerli yabancı e, çok büyük bir gelir kaynağı, çok büyük bir e, Türkiye'yi tanıtmak açısından reklamı olacağına inanıyorum.
Doğal dokusunu muhafaza ederek tanıtabilsek.
Yani böyle bir e, şeyin tanıtım e, faaliyetlerinin e, yapıldığı takdirde yani çok iyi olacağına inanıyorum.
Evet. Evet sevgili seyirciler. Ekip lideri bizim yola devam ettiğimizi zannediyor ama biz acil böğürtlen toplama molası verdik. Onun için bu koşuşturmaca ekibe tekrardan geri yetişebilelim diye.
Devam, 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 devam.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Bunları yemeden gidilir mi ya?
Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim ha bu garip baş ile. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Gurbete mi gideyim bu sevdalı baş ile. Koy gidi Karadeniz, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık Yola.
Dereden geçtik, sudan geçtik.
Sudan, sudan, sudan yayına, köprüden değil.
Su gibi bir şey. Köprü değil, sudan geçtik.
Yanında köprü de vardı ama biz suyundan geçtik. Bak köprüsü var. Köprünün üzerinde de yol var ama biz sudan geçtik.
İki adam var, anladın mı? Burada değiller. Yüzde yüzde yüz, yüzde yüz söylüyorum bu yolda değiller.
Şu an ekibi kaybettik. Kontak kurmaya çalışıyoruz.
Yüzde yüz söylüyorum.
Yolların hepsi birbirine benziyor.
Mustafa böyle böyle biraz böyle. Gel. Gel gel gel. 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 Gel.
Hop hop.
Orası iniyor ama. Orası inmek üzere. Bu tarafa. Tekeri bu tarafa şey yap.
Tamam at ya bak.
At bu tarafa yap. Kurtardı teker. Gel öyle.
Arka teker çıkıyor.
Tamam abi kurtardı. Gel gel. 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 Tamam. Gel abi kurtar indi. İndi teker. Gazla. Gel, gel böyle gel. Geri gelme. Mustafa bir daha vurdum. Şurada şey var, tek var. Şimdi bir daha. Bir dakika abi. Evet, evet, evet. Bırakma. Devam, devam. Bırakma, bırakma, bırakma. Devam, bırakma, bırakma. Bırakma.
Korkma, korkma. Sağa kay, sağa kay, korkma.
Devam, bırakma. Şimdi sağa kay, şimdi. Mustafa hoşuna gitsen yatırır ha.
Yapar, yapar.
Oradan çekilin. Devam, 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 devam.
Evet sevgili seyirciler, yaklaşık iki bin üç yüz iki bin dört yüz metredeyiz. Yol bitmişti, biraz önce de söyledim. İlerideki yola bağlanalım derken geçeceğimiz oksijen çok az, nefes nefese kalıyoruz. Geçeceğimiz ara yoldan biraz sıkıntı yaşadık ama arabayı vinçleyerek çıkardık. Şimdi ya buradan ya aynı yoldan inmeyi düşünüyoruz. Bakalım inşallah başarılı oluruz.
Tamam abi, ben biraz yavaşlıyorum. Mesafe.
Evet sevgili seyirciler, şimdi Yedigöller'e gelmeden önce İspir'in Çayır, Çayırözü köyünde bir mola verdik. Bakkal var. Her şey de var aşağı yukarı içinde. Buyurun. Yol boyunca yer yer kar yağışı görmüştünüz. Şimdi bakkalda da soba yanıyor. Arkadaşlar hemen sobanın yanında konuşlandılar. Sağ olsun arkadaşlar çay veriyor bize. Şu anlık keyfimiz iyi. Hava sıcaklığı oldukça düştü. Yedigöller'e olan yolculuğumuz devam edecek. Burada bir amcamız var. Amca bakkal senin mi?
Bakkal bizim yeğeni.
Yeğenin.
Evet.
Yaş kaç?
Yaş altmış dokuz.
altmış dokuz.
Evet.
Bu köyde ne yapıyorsunuz amca? Yani hayvancılık mı şeydir?
Hayvanlar.
Büyükbaş hayvan mı besliyorsunuz?
Büyükbaş. Evet.
Şu gördüğümüz şurada bundan bir çuval var şeyde, bakkalda. Bu ne? Kıtlama galiba değil mi?
Evet, kıtlama.
Sevgili seyirciler, bizim e, çaya attığımız şekerin e, daha serti.
Toz da var orada. Evet.
Bunu nasıl şey yapılıyor amca bu? Yani çaydan önce ağzının bir kenarına koyuyorsun. Onunla beraber içiyorsun.
Erzurumlu'nun birine sormuşlar. Çayı sen nasıl içersen? E kardeş demiş. Önce bir bardak içirem. Sonra bir bardak daha içirem. Çok sevdikleri için kıtlama şekeri atıyor ağzına. E sonra bir bardak daha içirem. Az dururum, bir bardak daha içirem. Az daha dururum, bir bardak daha içirem. Beğenirsem devam edirem. <laughs> Çayı böyle içerlermiş, tamam mı?
Yani burada çay ve şeker e, çok çok değerli.
Doğrudur. Çay çay çayı çayı hiç
Erzurumlu amcamız da onaylıyor bunu.
Evet, amca da onayladı doğru olduğunu.
bırakmazlar, içerler içerler.
Erzurumlar şekeri ve çayı çok seviyorlar.
Burcu gel Burcu.
Ama yalnız bir özellikleri var. Bizim normalde içtiğimiz, yani bir iki kesme şeker attığımız çay, o biz iki şek kesme şekerle bir çay içtiğimizi düşünsek, onlar bir kesme şeker kadar şekeri ağızlarına koyarlar, en az beş altı bardak çayı peş peşe içerler yani.
Zaten bu kadar çay içildiğine göre en ekonomik yolunu bulmuşlar.
Evet, evet.
Bizim şekerlerle bir paket şeker biter yani.
Yok, öyle bir ve onu ama de, denemek lazım gerçekten, hem az şeker kullanıp hem o şekerli tadı ağızda alıyorlar yani.
Evet.